Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 13 Mayıs Perşembe Pimlico Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Tabii ki öncelikli olarak Ramazan bayramınızı mübarek olsun arkadaşlar. Küçüklerimin, büyüklerimin, herkesin tek tek bayramlarını kutluyorum. İnşallah her şey gönlünüzce oluyordur. Kazasız belasız, sıhhatli bir şekilde geçirmenizi temenni ediyorum, diliyorum arkadaşlar. Tabii öncelikli olarak artık zor günlerde yaşıyoruz. Kolay değil. İnanın şartlar iyice zorlaştı. Yani 15-20 gündür beri zaten ev yasağı, tamam sokağa çıkabiliyoruz, market alışverişi yapabiliyoruz. Genel ihtiyaçlar görülüyor ama tabii ki bir kısıtlamanın vermiş olduğu bir baskı da var haliyle. Ama sokaklar yine <laughs> cıvıl cıvıl, çoğu yerler kalabalık. Hatta pazar yerlerinde de bile pazar günleri olmasa bile başka günlerde yine birkaç tezgah <laughs> açıldı. En azından insanların ihtiyaçlarını görüldüğü bir zaman oldu. Artık inşallah bu vaka sayısı düşmüştür diye umut ediyorum. Başka bir şey etmiyor zaten. Umuttan başka bir şeyimiz kalmadı. Kolay değil yani. İnsanlar daha evvel hayat şartlarına göre keyif yapabileceği zamanlar oluyor ama inanın şimdi öyle bir şartlar oldu ki, oluştu daha doğrusu. Yaşamak için mücadele ediyor resmen. Yani bugünü kurtarabilmek, geçinebilmek için. Hani daha evvelden yok muydu? Vardı ama bir de bu etki olunca maalesef insanlarımız bayağı zorlaştı. İnşallah çok kısa sürede insanlarımız hepimiz düzgün, güzel düzlüğe çıkarız. Umuduyla yaşıyoruz artık. Onu söylemek zorunda kaldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Hayat şartları inanın zor, kolay değil. Arkadaşlar ben Amerika yarışlarını herkese açık veriyorum. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Yarın da bayram, cumartesi bayram. Cumartesiye kadar bayram var zaten. En azından pazar günü zaten genel bir yayın açıklığı yapıyordum. Pazartesi gününe kadar kanallarım bütün herkes şeye açık arkadaşlar. En azından bunun şeyini belirteyim. Yani Amerika yarışı bugün açık. Yarın bütün program ne varsa açık. Cumartesi, pazar aynı şekilde açık arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Bugünkü programa geçelim. Şu anda Pimlico Amerika yarışı da var. Bugün zor bir program var. En azından bunu belirteyim. O yüzden şu çıkan atları muhakkak bekleyin. Bayağı çıkan atlar olacak. Eğer pist değişikliği olursa ben en azından yine küçük bir uyarıda bulunabilirim veya altyazı da yapabilirim. Artık bir şekilde size en azından bir şeyler katkıda bulunmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Tabii oranlar geldiğimizde baktığımızda oranlar bir iki koşunun oranı açıktı. Birinci hangi koşulardı? Hani kum pist grupları açık herhalde. Çünkü çim pistteki oranlar henüz açılmamıştı. Ama şansınıza şimdi bak açtığımız zaman belki sizin şansınıza açılabilirse en azından size oranları da gösterebilirim. Tabii ben oranlara bakmadan çalışmamı yapıyorum. Sonra oranlara bakıyorum. Acaba oynadığım atlar ne alemde, ne durumda diye. Ama Saatli şekilde çalışabilmem için benim öncelikli olarak hiçbir oranlara bakmadan yapmam daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Gelelim bugünkü yorumlar. Fazla sözü uzatmayalım. Bir de şunu söyleyeyim. Yarış sonunda bazı arkadaşlarımız şablon söylüyordu. Unutuyorum. İnanın unutuyorum. Çünkü alışık değilim. Ama alıştıracağız kendimizi artık. Eğer sonunda unutmazsam yine bakın yine sonunda unutmazsam yorumların sonunda ben yine şablonumu sizlere aktarmaya çalışacağım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Ben size hemen yorumlarıma başlamak istiyorum. Birinci koşumuz saat 19.40'da başlıyor. Bir satış koşusu, şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metre kısa mesafeli bir çim yarışı. Ama dedim ki bakın kalabalık 14 safkan var, çıkanlar olacak yani. 1 ve 4 nolu safkanlarında ekür olduğu bir yarış. Bakalım oranlarımız var mı? Şu an gördüğünüz gibi oranlar <laughs> maalesef yok. Açık değil arkadaşlar. Sayfayı yenilersek bakalım ne olur. Bir sayfayı yenileyelim. Belki açılır. Belli mi olur? Evet. Şu anda sayfamız bir yenilensin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maalesef birinci koşunun oranları yok. Gelelim benim buradaki tahminlerime. Ben burada ekürlerden bir nolu Holy Saint. Bu Kanada orijinli Gauss Zapper'ın temsilcisi G.D. Acosta. Bugün bakın iki ekürde birden biniyor. Büyük ihtimalle birisi ya çıkacak ya da jokey değişikliğine gidecek ama burada çıkanlar olacak. En azından bunu belirteyim. Ben bu bir nolu Holy Saint'i rakiplerine oranda çok ön planda tutuyorum. Büyük ihtimalle de kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Hem ekürü avantajına sahip bu isim benim bugün kazanmasını beklediğim bir isim. Tabii rakipler ararsak bakın diyelim ki bir nolu safkan çıktı. 4'ü yazın. Zaten bir nolu ekürüye en yakın rakip ekürüsü gözüküyor bende. Daha sonra 8 nolu Bexwood Bogie, bir Red Rocks temsilcisi Javier Perez'e start alacak olup bugün büyük ihtimalle sürpriz çıkabilir bu safkan. Ama benim bugün şans verdiğim isimler arasında bir de 6 nolu Gene and Teens, bir Scott Lady temsilcisi Alexander Crispin'le start alacak olan bu safkanda benim en azından rakip arayanlar için önerebileceğim isim. Ama öncelik birin kazanmasını bekliyorum. Rakipler 8-6, tabii ki bir de 4 nolu safkan da hani ikili bahis oynamak isteyenler için de değerlendirebilirler arkadaşlar. Gelelim günün ikinci koşusu Altılı Ganyan'ın ilk ayağına. Bir maiden satış koşusu, dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışın bu oran açık. En azından ben bunu biliyorum. Bakalım burada. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3 nolu safkan 1 lira 10 kuruş gibi orana sahip. Bayağı bir direkt safkan çıkmış. 2 nolu safkan 2.75, 4 nolu safkan 3.30, 1 nolu safkan 6.5 lira, 5 nolu safkan 20 lira, 6 nolu safkan da 33 lira gibi bir orana sahip. Gelelim programımıza. Bugünün ilk ayağında kolay bir yarış değil ama bugün yurt dışında bu 3 nolu safkan bayağı favori. Türkiye'de şu anda gördüğünüz gibi banko ayarında bir safkan, %56'lık şu andaki oynanma oranı. Ama ben burada Kimsenin kafasını karıştırmak istemiyorum ama ben de biraz 4 nolu safkan biraz bir tık da olsa ön planda çıktı. Bu She is Al Krug, öyle mi okunuyor? She is Al Krug. Bir Bourbon Krug temsilcisi Kevin Gomez'e start alan bu safkan. Ben de bir tık da olsa biraz daha şanslı çıktı. O yüzden benim ilk şansı verdiğim isim 4 nolu safkan olacak Kevin Gomez'e. Bakalım 4 kaçıncı sıradaydı? Evet, 3. sırada bir safkanmış. Ama en ciddi rakip de şu anda Banko arenadaki olan bir ex-Grator temsilcisi olan 3 nolu Sheriff's Kids. Victor Carrosa gibi iyi jockey ile bana göre en ciddi rakibi. Zaten son yarışındaki güzel ikinciliğe de sahip. Yani ben de biraz 4-3 daha ön planda çıkıyor. Yani bu iki safkanın sınıf bu ayağı geçebiliriz. Ama çıkan olur veya bir at daha ilave etmek gerekirse de en azından şu Verrazano temsilcisi olan 2 nolu Writing by the Stars. En azından iyi bir safkan. Leonardo Caruso'la start alacak olan safkanda performans olarak, orijin olarak da bu ikiliye rakip olacak bir isim. Ama 4-3 önce, 2 daha sonra şans verdiğim isimde. Günün ikinci ayağına, yani 3. koşu ikinci ayağına geldiğimizde maiden satış koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusuna gördüğünüz gibi 16 safkan var. Yani en az 4 tane safkan kafadan çıkacak bir kere. Oranlara bakalım. Bu oranlar kapalıydı. Bakarsınız şansımız açılır. Evet arkadaşlar, oranlar maalesef bugün çimlerde oranları açmamışlar. Kumları <laughs> açmışlar. Ne hikmetse artık. Gelelim neyse biz programımıza, kendi yorumumuza. Benim burada ön planda çıkardığım isim 9 nolu Makoto. Bu First Samurai temsilcisi Julian Pimentel gibi yine bu bölgenin iyi jockey ile start alacak olup bugün Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Bakmayın son iki yarışı tabela dışı gibi olsa da Safkan'ın koşmuş olduğu gruplar iyi yani. Bence ilk Safkan olarak yazılmayı hak ediyor. 9 nolu Makoto. Daha sonra 2 nolu Star Desikis. Bir Noble Mission gibi yine çim pistinin iyi bir orijine sahip. GD Acosta ile start alacak olan bu safkanda en azından benim performans olarak beğendiğim bir isim. Daha sonra 7 nolu No Lying Up, bir Great Nation temsilcisi Forest Boyce gibi yine iyi jockey start alacak olan bu safkanda benim bugün şans verdiğim isimler arasında, ama bugün çok sürpriz çıkmış bu isim, artık şansımıza diyeceğiz ama bu safkan kötü bir safkan değil. En azından bunu belirteyim arkadaşlar. 7 nolu No Lying Up gelirse zaten bayağı güzel bir hatır sayılır. Paraya çevirir oyunu. Bir de bunların yanına 1 nolu Storm Tower, bir Candy Wright gibi yine iyi orijine sahip Angel Cruz'la start alan safkanda son iki yarışındaki güzel iki tane ikinciliği ve güzel formuyla bence yazılması gereken diğer isim olur. 9, 2, 7, 1 öncelik şans verdiğim isimler. Tabi burada çıkanlar olacak. O yüzden buraya ilave gerekecek safkanlar olabilir. Şansımıza yazdığımız safkanlar da çıkabilir. Ama ilave etmek isteyenler için de öncelikle önerebileceğim isimler şunlar. 11 nolu Monster Mason.
Animal Kingdom'un temsilcisi Vince Holiday start alan bu safkanda performans olarak fena değil. 10 nolu Rip It bir Tapit temsilcisi. Anne de bir Riposte, bir Dansili'den gelme bir orijin. Alexander Crispin'de start alacak olan safkan. Gördüğünüz gibi performansı maşallah diyecek kadar güzel. Yani bir tane tabelası yok. Ama bu ilk 3 yedincilikler çim pistte yapmış bir isim. Daha sonra el değiştirince yeni ilgileri kum pistte deneyip bu yarışta bir çim denemesi yapıyorlar. Ama orijine baktığımız zaman bu tabi zaten çim pistin baya baya iyi bir safkanı. Hadi onu geçtik. Anne kanatı da bir Dansili'den gelme, yani mükemmel bir çim orijini. Ben bugün bu safkandan çok ekstra ve iyi bir yarış bekliyorum. Zaten bir de sürpriz çıkması bana göre ekstra bir avantaj oldu. O yüzden 10 nolu Rip It'i bence hiç ihmal etmeyelim. Hatta bu ön gruba da dahil edebiliriz. Bir de 15 nolu Super Monarch. Bu Super Saver temsilcisi Cora Sedena start alacak olan safkan ilk kez start alıyor. Eğer koşması halinde bence hiç ihmal edilmemesi gereken isim olur arkadaşlar. 9, 2, 7, 1 önce 11, 10, 15'te geniş at yazmak isteyenlere veya çıkanların yerine ilave etmek isteyenler için önerebileceğim isimler. Geldik günün 3. ayına. Bir satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışında 4 ve 6 nolu safkanlarında ekür olduğu bir yarış. Bakalım oranlarımıza bir bakalım. Evet, günün 3. ayındaki oranlar şu şekilde. 4 nolu safkan 1.5, 1.50 orana sahip. 6 nolu safkan, bunlar her ikisi de ekürü arkadaşlar. 4 ve 6 ekürü 3 lira orana sahip. Yani ilk ciddi rakip ekürüsü gözüküyor. Daha sonra 1 nolu safkan 3,5 lira, 3 nolu safkan 5 lira, 5 nolu safkan 14 lira. Son olarak 2 nolu safkan da 14 lira gibi orana sahip. Gelelim yarış programımıza. Burası da bayağı bir çekişmeli bir yarış gözüküyor ama ekürler çok şanslı çıkıyor. Bunlardan 4 nolu Nine Martinez, Super 9 temsilcisi iyi bir orijin, Carlos Sedeno gibi yine iyi bir jokeyle start alıyor. Göstermiş olduğu performanslara göre kazanması bence en normal sonuç olur. Ekürüsü zaten bana göre o da çok ön planda. Yani iki ekürü kapışması gözüküyor burada. Yani 4-6 ikilisi bile biterse hiç şaşırmayacağım bir şey. Her iki safkan da her iki ekürü de çok formda. Yani bence kazanması en normal sonuç olur. Ama bu safkanı yıkmak istersek veya bir tanesi çıktı bir tanesi koşuyor güvenemedik. Rakip yazmak istersek kimleri yazabiliriz? Bu iki ekürünün dışında bir nolu Annika Gold, bu Fire Santra Fire, bu DJ Acosta start alan safkan performans olarak fena değil. Bir de 3 nolu Hidden Seek Sally, bir Run Away and Hide, iyi bir süratli bir safkan. Jamie Rodriguez'e yani sürpriz yapabilecek kıvamda olan bir isim. Ama 4 ve 6 ekürüsü her ikisi de çok formda. Yani büyük ihtimalle kazanması en normal sonuç olur. Ama dediğim gibi sürpriz arayışına girmek isteyenlere de 1 ve 3'ü de yazmalarını öneriyorum arkadaşlar. Günün 4. ayağına geldiğimizde bir maiden satış koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda yine kalabalık. Bugün hep çimler kalabalık. Bugün 16 safkan var ama bakalım oran var mı yok mu bakacağız arkadaşlar.
Gelelim buradaki oranlara tıklayalım. Evet, oranlar maalesef çim pistte bugün sıkıntı var. Açılmadı. Belki ilerleyen saatlerde belki açılır da ama şu an için gözükmüyor hiçbirisinde. Arkadaşlar benim burada ben burayı biraz çok kalabalık tuttum. Bayağı kalabalık tuttum. Çünkü neden diyeceksiniz? En az 4 tane safkan çıkacak. Ama daha da fazlası çıkmasını bekliyorum ben. Çünkü çok kumcu safkanlar burada kayıtlı. O yüzden ben sıralamayı yapayım. Sizler çıkanları işaretleyin arkadaşlar. En azından bu şekilde yapalım. Çünkü daha sonra 5 tane safkan veririm. 5'i de çıkar şimdi olacak mı? Oluyor mu? Oluyor. Benim çünkü başıma geldi daha evvel. Daha önceki yıllarımda ben yani bir o zaman bu sanal oyunlardan oynayamazken, baylardan oynarken erkenden yaptım. Çünkü eve gitmem lazımdı. Tekrar dönüş yapmak istemedim. Çünkü sabah iş vardı. Hadi yazdım dedim. Bu sefer yazalım dedim. <laughs> 4 tane at yazdım. En şanslı bende onlar çıkıyordu. Ya 4'ü de çıkar mı? Çıkıyor işte, <laughs> maalesef çıkıyor. Yani bari bir tanesi koşsa yine kazanırdı. Koşmadı, çıktı. AGF'ye kaldık. O zaman en fazla ganyan vardı. En fazla ganyanda da kazanamadı tabii ki. İkinci safkan geldi. Bizim EFG ikinci oldu arkadaşlar. Gelelim buradaki sıralama arkadaşlar. En azından ben bu sıralamamı vereyim. Sizler de ona göre değerlendirin. 2 nolu Zelatit, bir War Dancer temsilcisi Jamie Rodriguez'e start alan bu safkan ilk kez start alıyor. Benim bugünün ilk şans verdiğim isim, sürpriz konumunda olan bir isim ama olsun. Ben en azından sürpriz olup olmaması beni ilgilendirmiyor. At iyi. İyi bir safkan. En azından bu ilk şansı bence hak ediyor. İlk kez koşacak olması sizleri etki yapmasın. Ben beğeniyorum bu safkanı. Daha sonra yine ilk kez koşacak olan bir 12 nolu Haney Island. Bir Sevilla gibi iyi bir orijin, iyi bir çim orijine sahip. Aman aman dikkat edelim arkadaşlar. Charlie Marquez'e start alan bu safkanda ilk kez start alıyor. Şu anda görüyorsunuz net sonuncu bir safkan. Kesinlikle ıskalamayın. 10 nolu Jessful, bu Majestic Perfection temsilcisi Sheldon Rochelle'de start alacak olan bu safkanda benim 3. sırada şans verdiğim isim, şu anda Türkiye'de favori konumunda olan bir isim. 16 nolu Coach Coach Coach, bir Arch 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 temsilcisi. Bu safkanın jokey belli değil ama yedeklerde şu anda eğer koşması halinde bence iddialı isim olur. Koşması halinde diyorum çünkü yedeklerde. Daha sonra 15 nolu Ready Reward, bir Moradian Ready temsilcisi Charlie Marquez'e start alması beklenen bir safkan. Yine yedeklerde çünkü bu safkanda koşması halinde yazılması gereken isimler arasında. Daha sonra 1 nolu Tyler Time, bir Warriors Reward temsilcisi Kevin Gomez'e start alacak olan bu safkanda benim yine sürpriz hanesinde de olsa şans verdiğim isimler arasında. 8 nolu Pets Factor, bir The Factor temsilcisi Jorge Ruiz'e start alacak olan bu safkan bu koşmuş olduğu 4 yarışı da kum pistte yaptı ama orijin bana göre 4 dörtlük çim. Bir anne kan attı, biraz kuma yatmış ama The Factor zaten çim pistte daha etkili tayları olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Ben bugün çim pistte bu safkandan bir şeyler bekliyorum. Şu anda 6. sırada olan bir isim ama olsun, bence bu orijinal hakkını burada verebilir arkadaşlar. Daha sonra yedekler kısmında olan 14 nolu Military Commander, bir War Dancer temsilcisi, yine burada 2 nolu safkanda baba kardeşi Yomar Orlando Ortiz'de start alması beklenen bu safkanda son yarışındaki güzel üçüncülüğe sahip. Bu Ortiz de bu bizim Irad Ortiz Junior'ların, Jose Ortiz'lerin kardeşi arkadaşlar. Bunlar 7 sülalesi kalabalık. Merak etmeyin, bunlar da aşiret bunlar da. 14 nolu Military Commander'ı yazalım. Bir de 6 nolu El Equalizer. Bir Broken Vow temsilcisi Angel Cruz'da start alan bu safkanda bugün çim pistte yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim. Ama dediğim gibi çoğu yedek. Hani koşma ihtimali biraz zayıf olan isimler de var ama koşması halinde şanslı olur. Ben sıralamayı vereyim. 2, 12, 10, 16, 15, 1, 8, 14, 6. Biraz kalabalık verdim ama bunların içinde en az 4-5 tanesi de çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. O yüzden ben en azından fazla önermekte sakınca görmedim. Günün 5. ayına geldik. Maiden satış koşusu dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışının buradaki oran açık. En azından bunu belirteyim. Bakalım, tıklayalım şansımızı da. Evet, oranlarımız açılmaya başladı. Burada 5 nol safkan 4 bölü 7 yani 0.6 gibi orana sahip. 55, 6 yani bayağı düşük bir orana sahip. 4 nolu safkan 3 lira, 1 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 8 nolu safkan 12 lira, 2 nolu safkan da 16 lira gibi bir orana sahip. Tabi burada bir iki tane daha safkan var. Bakalım. Yok. Hepsi bu. 5, 4, 1, 3, 8, 2. Burada demek ki çıkanlar var herhalde. 5, 4, 1, 3, 8, 2. 8 kim ki? Vallahi çıkanlar var burada demek ki. Bu burası işaretlemede göre ya. Neyse, en azından biz bunları görelim. 2, 4 benim tuttuğum safkanlar. Ha, varmış. 6 nolu safkan 25 liraymış. 7 nolu safkan da 50 lira. Geç açıldı. Ben açılmasını bekledim. Benim bilgisayardan kaynaklı, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yurt dışında bayağı banko, hatta Türkiye'de sürdirek çıkan bir %72'lik oranıyla 5 nolu Irish Saga bu maiden yarışta Angel Cruz'la Moslerta'yı kazanması en normal sonuç olur. Şöyle diyebilirim. Kötülerin içinde iyi bu çıkıyor arkadaşlar. Yani buradaki safkanlar hani çok mu iyi? Yani bu 5 numaralı safkan çok mu iyi? İyi bir safkan değil ama bu grup içerisinde iyi safkan. Çünkü koşmuş olduğu bir grup baya baya zayıf ve düşük safkanlar arasında koşuyor. Kazanması en normal sonuç olur. Benim bugünkü bankom bu. 5 nolu Irish Saga. Diyelim ki çıktı. Oluyor mu? Oluyor. Kimi yazabiliriz? O zaman burada çok at yazabiliriz. Ama öncelikli olarak en azından ikili oynamak isteyenler için de olabilir. Bu iki nolu Bobini, bu Shanghai Bobby temsilcisi Asibades Cortez'e start alan bu safkan benim en azından İkinci sırada şans verdiğim isim bugün bayağı sürpriz konumda olan bir isim. Bir de 4 nolu Erika Jane. Bir Forest Fighters Charlie Marquez'e start alan bu safkanda bir yarış gördü. En azından sürpriz yapabilecek kıvamda olan bir isim. En azından bu yarışta nefes yönden daha iyi koşar diye düşünüyorum. Ama 5'in kazanması çok çok normal arkadaşlar. Benim bugünkü bankom 5 nolu Iron Saga, ama dediğim gibi çıkması halinde veya ikili oynamak isteyenler için en azından 2-4 olarak da şans verebilirim arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. Opsiyonlu satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusu 13 safkan var ama burada oranlara bakalım. Açık mı değil mi? %99 kapalıydı çünkü. Evet, şu anda oranlar maalesef kapalı arkadaşlar. Evet, gelelim yarış programımıza. Arkadaşlar ben burada 2 nolu Trouble Coffee, bu Paddy O'Prada, Türkiye'de de hatta bu tay var. Kimlerde vardı? Selman Taşbek, Duygu Fatura'nın bu Kocakaya'nın bilmiş olduğu bir safkan vardı. Bayağı iyi bir safkandı. O baba aynı zaten. Bu 2 nolu Trouble Coffee, Coral Sedana ile start alacak olan bu safkan bana göre bugün kazanması en normal sonuç olur. Yani bu ayakta çimde ben risk alayım derseniz büyük ihtimalle 2'nin kazanması lehine olacak diye düşünüyorum. Biraz koşmuş olduğu yarışlara bakınca yani buradaki yarışı kazanmaması için hiçbir neden yok. Bana göre en normal sonuç 2'yi tek atmak olur arkadaşlar. Yani ben bugün son iki ayakta 5 tek 2 tek halinde sizlere öneriyorum. Ama dediğim gibi burada çıkan olur veya bu safkana ben ikili oynayacağım veya bahis yapacağım, kimleri yazabilirsin, kimleri önerebilirsin derseniz bana göre en ciddi rakibi, hatta en ciddi rakibi 13 nolu Jonk olur. Bu Baltimore Bob temsilcisi Forrest Foyce'le start alan bu safkan bana göre 2'nin en ciddi, tek ciddi rakibi gözüküyor arkadaşlar. Ama çıkanlar oluyor. Dediğim gibi işte bu 13'te şu anda yedekler kısmında belki yarıştan çıkabilir. O zaman kimleri tercih edebiliriz? 6 nolu Frost'un Indian. Bu Frost temsilcisi Angel Cruz'a start alan bu safkan koşmuş olduğu yarışlar kum. Ama bu Frost'un çim pistte çok iyi taylar verir. Gerçi anne kanatı Tale of the Cat kum ağırlıklı bir safkan. Büyük ihtimalle oradan da kapabilir ama ben bugün sürpriz arayanlar için en azından 6'yı önerebilirim. Çünkü bu Frost'lar çimde biraz daha iyi koşuyor. Daha sonra 5 nolu Stream Fella, bir Gato Pardo temsilcisi Javier Perez'e start alan bu safkanda en azından bugün sürpriz sahnesinde olan bir isim. Bayağı da bir sürpriz çıkıyor şu anda. 10 nolu Wicked Prankster, bir Monster temsilcisi Alcibíades Cortez'e start alan bu safkanda son güzel ikinciliğe sahip. Yine bugün iddialı koşması beklediğim bir isim. Bir de 4 nolu Big Venezuela, bir Social Inclusion temsilcisi Luis Garcia'da start alan bu safkanda benim bugün önlerde şans verdiğim isim. Ama dediğim gibi 2'nin ben kazanmasını bekliyorum. Koşmuş olduğu yarışlarda bunu gösteriyor. Bana göre en ciddi rakibi de 13 nolu John G olur arkadaşlar. Yani 2 kazanır diyorum. Rakip isterseniz 13. Ama dediğim gibi çıkanlar olursa, bu iki safkan çıktı veya rakip ararsanız da 6, 5, 10, 4'ü de sürpriz olarak değerlendirebilirsiniz. Veya bahis oynamak isteyenler için değerlendirebileceğiniz isimler olur arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ha pardon arkadaşlar, unutmadan bakın unutuyorum. Ben en azından şu şablonu söyleyeyim. Tam kapatıyordum, kusura bakmayın. Birinci koşu yedili plase ve üçlü ganyan'da bir nolu safkanın ben kazanmasını bekliyorum. Ama rakip arayanlarda 8-6. Ama ekürüsünü de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim. Altılı ganyan ayağına geldiğimizde birinci ayak 4-3 öncelik, 2 daha sonra. İkinci ayak 9-2-7-1 önce, 11, 10, 15 daha sonra şans verdiğim isim. Üçüncü ayakta 4 nolu safkan ekürleri her ikisini de kazanır olarak görüyorum. Hani büyük ihtimalle kazanır diyorum. Ama rakip arayanlar da 1 ve 3'ü, hatta gerekirse de hepsi olarak da öneriyor. Dördüncü ayağa geldiğimizde şablonu biraz kalabalık tuttum burayı çünkü çıkanlar olacak bunların içerisinde. Ben öncelikli olarak 2, 12, 10, 16, 15, 1, 8, 14, 6. Beşinci ayakta 5 kazanır diyorum. Benim bankom, bugünkü bankom. Ama bahis oynamak isteyenlere, ikili veya başka türlü bahis oynamak isteyenlere de 2 ve 4 olarak da oynayabilirsiniz. Son ayakta 2'nin kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakip 13 olur. Bunların dışında bahis oynamak isteyenler de 6, 5, 10, 4 olarak da en azından sürpriz sevenler için de önerebileceğim isimler. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diyorum. Görüşmek umuduyla, hoşçakalın arkadaşlar.